Ya size zihnimizin içindeki o derin, otomatik pilotta çalışan programları sadece izlemek zorunda olmadığımızı söylesem, hatta daha da ileri gidip bu kodları yeniden yazmayı öğrenebileceğimizi öğrenebileceğimizi. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor olabilir ama gelin bu içsel yazılımı nasıl güncelleyebileceğimizi birlikte keşfedelim. Her şey aslında bu çok güçlü fikirle başlıyor. Şu an içinde bulunduğumuz gerçeklik, gördüğümüz, duyduğumuz, hissettiğimiz her şey aslında zihnimizin bir yorumu, bir inşası. Yani dış dünya dediğimiz şey iç dünyamızın bir yansıması. O zaman akla şu can alıcı soru geliyor, değil mi? Madem direksiyon bizde, neden sürekli aynı can sıkıcı döngülerin, aynı hayal kırıklıklarının içinde buluyoruz kendimizi? Cevap, zihnimizin sandığımızdan çok daha farklı bir yapıda çalışmasında gizli. Zihnimizi iki farklı katmanı olan modern bir bilgisayar gibi düşünelim. İşte bu metafor her şeyi değiştirecek anahtarın ta kendisi. Günlük hayatımızda kullandığımız, farkında olduğumuz zihin katmanımız, bilgisayarın kullanıcı arayüzü gibidir. Planlar yaparız, mantık yürütürüz, kelimelerle düşünürüz. Ama asıl gücün yattığı yer, altta sessizce çalışan o devasa işletim sistemidir. Yani derin zihnimiz. Bütün temel inançlarımız, duygusal tepkilerimiz, otomatik alışkanlıklarımız işte bu işletim sisteminde kayıtlıdır. Hepimizin yaşadığı o meşhur hayal kırıklığı, bilinçli bir kararla, büyük bir irade gücüyle bir şeyi değiştirmeye çalışırız ama bir süre sonra kendimizi yine başa dönmüş buluruz. Peki neden o güçlü sandığımız irademiz çoğu zaman yetersiz kalıyor? İşte cevap bu benzetmede saklı. Mükemmel bir özet değil mi? Kullanıcı arayüzünde yaptığınız değişiklikler alttaki işletim sistemini etkilemez. Bilinçli zihninizin her sabah bugün farklı olacak diye bağırmasının derinlerdeki sen zaten başarısız olacaksın diye fısıldayan o çekirdek program için pek bir anlamı yoktur. Ve işte tam da bu yüzden hayatımızda bazı şeyler sanki hiç değişmeyecekmiş gibi tekrar edip durur. Çünkü arka plandaki o devasa işletim sistemi, yani bilinç dışı kalıplarımız bizi farkında bile olmadan hep aynı yollara, aynı seçimlere doğru iter. Asıl mesele işte o ana yazılımı güncelleyebilmekte. Peki, madem asıl güç orada, bu gizemli ve güçlü işletim sistemine nasıl erişeceğiz? Kaynak kodun anahtarları neler? Hadi şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani çözüm bölümüne geçelim. İşte belki de en can alıcı nokta bu. Derin zihnimizin dili, bizim günlük hayatta kullandığımız dil değil. O, kelimelerden ve mantıktan pek anlamıyor. Onun anladığı tek bir dil var. Deneyim, duygu ve sezgi. Ona bir şeyleri anlatarak değil, bizzat yaşatarak ulaşabiliriz. Mesela sizi alıp götüren bir müzik, kelimelerin yetersiz kaldığı bir tablo, bir dostunuzla kurduğunuz o derin ve anlamlı bağ, hatta bazen hayatınızı sarsan bir zorluk veya rahatsızlık, işte bunlar bilinçli zihnimizin o mantık duvarlarını aşıp doğrudan derin yazılımımıza dokunan, ona yeni veriler sunan sihirli anahtarlardır.
Yalnız bir uyarı, bu bir gecede olacak bir sihir değil. Yani bir düğmeye basıp programı değiştiremiyoruz. Bu sabır ve zaman gerektiren bir süreç. İçsel kodlarımızı yeniden yazmak adeta bir zihinsel demlenme sanatıdır. Demlenme. Ne kadar harika bir kavram, değil mi? Tıpkı yoğurt mayalarken ya da bir çayın o güzel tadını alması için beklerken olduğu gibi, zihnimize ektiğimiz yeni bilgilerin ve deneyimlerin de içselleşmesi, yani sistemin bir parçası olması için zamana ve doğru koşullara ihtiyacı var. Bu süreci dört basit adımda düşünebiliriz. Birincisi, bir niyet belirlemek. Bu, kendimi ve içimdeki programları anlamak istiyorum demek kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir başlangıç. İkinci adım, deneyim toplamak. Sizi o derinlere indirecek verileri toplamak yani. Bu, sizi ağlatan bir film olabilir, ufkunuzu açan bir kitap olabilir, doğada yapacağınız sessiz bir yürüyüş olabilir. Üçüncü ve belki de en zor adım, kuluçkaya bırakmak, yani sabretmek. Topladığınız bu deneyimleri hemen analiz etmeye, anlamlandırmaya çalışmadan sadece içselleşmeleri için onlara zaman tanımak. Tıpkı toprağa ektiğiniz bir tohumun filizlenmesini beklemek gibi. Ve son olarak dördüncü adımda değişimi fark edersiniz. Bu genellikle bir anda gelen bir aydınlanma gibi olmaz. Daha çok eskiden sizi çileden çıkaran bir duruma artık daha sakin tepki verdiğinizi görmek gibi yavaş ve sessiz bir dönüşümdür. Bütün bu anlattıklarımız bizi tek bir çok güçlü sonuca ulaştırıyor. Artık zihnimizle olan ilişkimizi temelden değiştirme zamanı geldi. İlk olarak kabullenmemiz gereken gerçek bu. Biz, hayatımızı yöneten bu yazılımın pasif bir kurbanı ya da çaresiz bir izleyicisi olmak zorunda değiliz. Ve işte en güçlü, en özgürleştirici fikir de bu. Deneyimlerin, duyguların, sezgilerin ve sabrın gücünü kullanarak o derin yazılıma erişebilir, kendi içsel kodlarımızı yavaş yavaş, bilinçli bir şekilde yeniden yazabiliriz. Bu analizi bitirirken size bu soruyu bırakıyorum. Şöyle bir durup düşünün. Hayatınızda sürekli tekrar eden ve artık size hizmet etmeyen o kalıp ne? Değiştirmek için incelemeye başlayacağınız ilk program hangisi olacak?